Merhaba arkadaşlar, Degarado kanalına hoş geldiniz. Temel ve orta seviye Excel dersleri tamamlandı. Videodaki bildirimden sırasıyla eğitim videolarını izleyerek sizler de Excel'i başka hiçbir kaynağa gerek kalmadan öğrenebilirsiniz. Videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bana da bu konuda destek olmuş olursunuz. Yorumlarınızı heyecanla beklediğimi bilmenizi istiyorum. Şimdi Excel'i daha verimli kullanabilmek için ileri seviye Excel derslerine devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Excel'de ortalama fonksiyonunu hep beraber anladık. Ardından eğer bir şart varsa bu şarta göre ortalamayı nasıl yapabiliyoruz dediğimizde eğer ortalama ile yapıldığını ve bunun kullanımı hakkında örneklerimizi hep beraber gerçekleştirdik arkadaşlar. Fakat kriterimiz yani şartımız daha fazlaysa nasıl yapacağız? Onu da şimdi çok eğer ortalama fonksiyonu yardımıyla yapabildiğimizi göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar tablomuza personel isimleri ekledim. Bu personel isimleri ne göre yeni sorular da hazırladım arkadaşlar. Bu sorularda birden fazla kriterimiz var. Hep beraber sorularımızı çözerek çok eğer ortalamayı da anlayalım ve bitirelim arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza bakıyorum. Haziran ayında abone olan erkeklerin yaşlarının ortalaması. Bir kere Haziran, yani abone başlangıcı Haziran olacak diyor. Burada bir kriterimiz var. Erkeklerin diyor, erkek ve kadınların arasında da erkekleri seçeceğiz. Bu da ikinci kriterimiz. Buna göre ortalamayı nasıl alırız? Arkadaşlar hemen fonksiyonumuzu yazmaya başlıyorum. Direkt klavye üzerinden yazıyorum arkadaşlar. Çok eğer ortalama dediğim parantezimi açtım. Arkadaşlar bizden ilk istediği şey aralık ortalaması. Neyin ortalamasını yapacağız? Onları bana bir göster diyor. Biz de yaşlarının ortalaması dediğine göre yaş sütununu seçiyoruz arkadaşlar. Yaş sütununu seçtikten sonra yukarı çekeyim. Noktalı virgülümü girip bakın şurada şu anda siyah kısımdayım. Aralık ortalaması kısmındayım. Noktalı virgülümü girdim ve ölçüt aralığı bir kısmına geçtim arkadaşlar. Artık ölçütlerimi gireceğim. Önce ölçütümün Yerini belirteceğim. Ardından o yere ait ölçütü gireceğim. Var ise ikinci ölçütümün yerini gireceğim. Ardından ikinci ölçütümü gireceğim. Bu üçüncü, dördüncü şeklinde çok eğer ortalamada devam edip gidebiliyor arkadaşlar. Birinci ölçütüm neymiş? Soruya bakalım. Haziran ayında dediğine göre bizim birinci ölçütümüz abone başlangıç sütunu. Hemen yerini bir gösterelim öncelikle. Oradaki bütün sütundaki bütün hücreleri gösterdim arkadaşlar. İşte C3'ten C42'ye kadar. Noktalı virgülümü de girdim. Artık buraya ait ölçütümün ne olduğunu soruyor bana. Buraya ait ölçütümü de çift tırnaklar içerisinde haz dedim, yıldız dedim, göstermiş oldum arkadaşlar. Şimdi birinci ölçütüm bitti. Noktalı virgüle bastım. Bakın aşağıda siyah olarak görmüş olduğunuz gibi ölçüt aralığı 2 diyor. İkinci ölçütümün de nereye ait olduğunu bana göster diyor. Arkadaşlar ikinci ölçütüm nereye ait? Erkeklerin yaşlarının dediğine göre erkek kadın sütununa ait arkadaşlar. Hemen oradaki bütün hücreleri seçtim. Noktalı virgülüme de bastım ve artık ikinci gösterdiğin yere ait ölçütü gir diyor. Hemen çift tırnaklar arasında erkekleri burada E harfiyle gösterildiği için E dedim, girdim ve parantezimi kapattım arkadaşlar. Enter'ladığımda Haziran ayında abone olan erkeklerin yaşlarının ortalamasının 40.67 olduğunu hep beraber görmüş olduk. Şimdi daha fazla kriter içeren bir ortalama almaya çalışalım. Bu sorumuza bakalım. D personelinden Ekim ayında abone olanların yaş ortalaması diyor arkadaşlar. Şimdi bir kere personellerde olacak bu sefer. Ardından abone ayına bakacak. Ona göre de yaş ortalamasını alacak arkadaşlar. Hemen yapmaya başlayalım. Eşittir. Çok eğer ortalama parantezimizi açtık. Yine nerenin ortalamasını alacaksan onu bir göster öncelikle diyor. Hemen ben yaş sütunun olduğu gibi seçtim ve noktalı virgülümü girdim. Ardından ölçüt 1 diyor. Neydi? D personelinden. Dolayısıyla personel kısmını seçtim. Noktalı virgülümü girdim. Çift tırnakların içerisine D personeli yazmaya başladım. D per dedim. Çift tırnağımı kapattım. Bu şekilde de yeterliydi zaten. Hatta bu sefer ben bunu böyle yazmayacağım arkadaşlar. Bir değişiklik olsun. Neydi? D personeliydi. Buradan D personeli yazan hücreyi seçmem de yeterli.
Noktalı virgülümü girdim arkadaşlar. Personel kısmını da bitirdiğimize göre Ekim ayından diyor ya. Dolayısıyla abone başlangıç sütununun bütün hücrelerinde gösterip noktalı virgülümü girdim arkadaşlar. C3 ile C42 arası. Burada neydi? Kriterimiz Ekim ayı olmasıydı. Dolayısıyla Ekim ayı yazan bir yere tıklattım ve buradaki işlemimi de bitirdim. Parantezimi kapattıktan sonra arkadaşlar enterladığımda D personelinden Ekim ayında abone olanlarının yaş ortalamasının 34,33 olduğunu öğrenmiş olduk. Şimdi arkadaşlar kriter sayısını çoğaltıyoruz. Kriter sayısına göre bir soru daha yapalım hep beraber. Çok eğer ortalamayı da bu soruyla beraber tamamen çözeceğinize eminim. Hemen çok eğer ortalama fonksiyonunun adını giriyorum. Eşittir çok eğer ortalama dedim. Parantezimi açtım. Yine aynı şekilde ilk yapacağım iş aralık ortalamasını nerede alacaksam orayı göstermek olacak. Yaş bölümünde alacağım ortalamayı. Burayı gösterdim. Tekrar yukarı çıkartalım. Burada noktalı virgülümü girip ölçüt birime bakmaya başladım. Ölçüt birim ne? Personellerin içerisinden D personelini seçmemi istiyor. Dolayısıyla D personeli personellerin içerisinde olduğundan dolayı burayı seçtim. Noktalı virgül dedim ve buraya isterseniz çift tırnak içerisine, isterseniz biraz önce yaptığımız gibi bir tane D personeli yazan hücreyi seçmemiz yeterli olacaktır. Arkadaşlar şimdi noktalı virgülümü girdim. Ölçüt aralığı 2 diyor bu sefer. Ekim ayında abone olan diyor. Yani bu sefer de abone başlangıç ayını soruyor. Hemen buradaki hücreleri de gösteriyorum arkadaşlar. Bütün hücreleri yazdım. C3 ile C42 arasında noktalı virgülümü girdim. Bu sefer neydi? Ekim ayıydı. Ekim ayı olan bir tane hücreye tıklatıp buradaki kriter işimi de bitirdim arkadaşlar. Üçüncü ölçüt aralığını soruyor bana. Başka ölçüt aralığımız var mı bakalım. D personelinden tamamladık. Ekim ayında tamamladık. 30 yaşın üzerinde erkeklerin diyor. Bakın erkek ve kadınlarla da ilgili bir kriterimiz var. Dolayısıyla erkek ve kadınlar sütununu seçiyorum arkadaşlar. Noktalı virgülümü giriyorum. Burada da erkek olduğu için çift tırnaklar arasına E harfini girdim. Buradaki kriterimi de tamamlamış oldum. Yani sadece erkekleri de seçmiş oldum.
Şimdi ne demişti arkadaşlar? 30 yaşının üzerindeki, yani yaş grubundan da sadece 31, 32 ve yukarı doğru olan yaşların hepsini al ve ortalamasını getir diyor. Dolayısıyla son ölçüt aralığımız, yani dördüncü ölçüt aralığımız yaş grubuymuş. Hemen orayı gösteriyorum arkadaşlar. Noktalı virgülümü de girdim. Burada 30 yaşın üzerindeki nasıl diyebilirdik arkadaşlar? Çift tırnak içerisinde büyüktür 30'dan demiş oluyoruz ve çift tırnağımızı kapatıyoruz. Böylelikle 30 yaş üzerindekileri de bana bul diyebildik arkadaşlar. Parantezimi kapatıyorum. Enter'ladığımda D personelinden Ekim ayında abone olan 30 yaşının üzerindeki erkeklerin yaşlarının ortalamasının 48 olduğunu görebildik. Görmüş olduğunuz gibi çok eğer ortalamada kriter sayısı çok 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 fazla olabiliyor. Ancak şöyle görmüş olduğunuz gibi kısa bir formülle bu işi rahatlıkla kafa karıştırmadan tamamlayabiliyoruz arkadaşlar.